Evet, abartmıyorum. Gerçekten de kullandığım en iyi el konsolu ama fiyat performansını düşününce. Çünkü ucuz. Selam herkese, ben Özgür. Bugün gerçekten de özel ve güzel bir ürün incelemesiyle karşınızdayım. Anbernic RG40XXH isimli ürün. Biraz zordu, o yüzden zorlandım. Görmüş olduğunuz gibi burada böyle PSP'yi andıran, biraz da Vita'yı andıran ama aslında emülatör odaklı çalışan ve eski oyunları oynayabildiğiniz bir cihaz. Gerçekten de son galiba 2 aydır kullanıyorum. Çıktığı gün sipariş vermiştim. Gerçekten de benim inanılmaz memnun kaldığım güzel bir el konsolu. Dilerseniz hemen incelemesine geçelim, detaylarına bakalım. Anbernic RG40XXH, Anbernic'in geçtiğimiz aylarda çıkarttığı emülasyon tabanlı konsollardan birisi. Ülkemizdeki gümrük kuralının değişmesinden 1-2 hafta önce kadar elime ulaşmıştı. Bu yüzden kendimi şanslı hissediyorum çünkü gerçekten de birçok anlamda inanılmaz memnun kaldığım bir konsol. Dilerseniz tasarımla hemen başlayalım. Birkaç farklı renk seçeneği bulunan konsolun ben siyah olanı tercih ettim. Çünkü hem boyut hem de görüş olarak PS Vita'yı ve PSP'yi andırdı. Umuyorum bir gün bu konsolların da yenisini görürüz. Boyut olarak 16, 8, 1.6 santim boyutlarında, yani aslında PSP ile yakın bir boyutu var diyebiliriz. PS Vita'dan biraz daha geniş ama aynı uzunlukta çünkü bu cihazın ekranı 16'ya 9 değil 4'e 3. Ancak alıştığımızın aksine 3 değil de 4 inç olduğu için çok nadir olan 16'ya 9 formattaki oyunlarda ekranı üstten alttan bölerek rahatça oyun oynanabiliyor. Ya da zaten emülatörlerin içerisinde boyut değiştirici olduğu için bu konuda bir sorun yaşamıyorsun. Vita'ya benzeyen bir diğer özelliği ise iki analog tuşla gelmesi ki oynattığı oyunları düşününce bir değil iki tane gelmesi gerçekten güzel olmuş diyebiliriz. Analog tuşların altındaki RGB aydınlatma da yine hem yeni durmasını sağlamış hem de tasarıma hava katmış. Bunun dışında sağdan soldan bakınca genel olarak Switch Lite'in biraz daha küçüğü havası da veriyor. Genel olarak tasarımın ben gayet güzel olduğunu düşünüyorum. Kesinlikle yeni nesil bir el konsoluymuş havasını veriyor. Daha tekel kullanım ya da Game Boy'lara benzeyen konsollardan daha ergonomik olduğunu da söylemek lazım. Onlar biraz daha tatlı dursun, iki kullanır kenara koyarım tasarımına sahipken bu cihaz direkt oynamak için alın beni der gibi bir havası var. Zaten öyle. Tabi her ne kadar günümüz konsollarına benzese de boyutu sebebiyle bel çantasında, hatta cepte ve elde bile rahatlıkla taşınabilir bir yapısı da var. Yani bir iPhone'dan büyük değil, onu rahatlıkla söyleyebilirim. Ve tüm bu boyut ve iki el kullanıma göre tasarlanmış olması sebebiyle de rahatlık kısmı gelişti. Tek el kullanıma daha yatkın olan Miyoo Mini Plus gibi konsollar bir yerden sonra yorabiliyor ve küçük geliyordu. Ancak bu tam olarak dediğim gibi günümüz el konsolları tarzında. Bu yüzden de kullanımı çok rahat. Belki arka tarafta grip dediğimiz tutma bölümü olabilirmiş ama bu sefer de sadeliğini kaybederdi. Bu yüzden bu şekilde gayet rahat ve güzel diyebilirim. Geldik artık tuşlara. X, Y, A, B tuşları günümüz tuşlarına nazaran biraz daha sert ancak olumsuz bir durum değil. Bence daha güzel bir deneyim sunuyor. D-pad tarafı ise yine X, Y, A, B tuşları gibi sert. Bu biraz sıkıntı çünkü eski oyunlar genelde D-pad ile daha rahat oynandığı için bu sertlik ve klik yapı deneyimi biraz bozuyor. Ancak öyle kötü diyebileceğim bir tuş değil. Sadece gereksiz sert olan. Analog tuşları ise beklediğimin çok ötesinde güzel. Tek eksisi bir kısmı içeri gömük olduğu için yeteri kadar sağa sola hamle yapamıyormuşsunuz gibi geliyor. Oyun içerisinde kesinlikle böyle bir şey hissetmiyorsunuz ancak bariz bir şekilde tuşlar sizi kısıtlıyor. R1, R2, L1, L2 tuşları ise yine sert yapıda ancak üzerinde tırtıklı yapı kolay bir tutma deneyimi sunmasını sağlamış. Her bölgeden basılabiliyor oluşu da yine artı. Tek eksi şu, R2, Ve L2 tuşları tetik tuşu gibi değil. Bu yüzden tetik hissiyatını veya gaza basma hissiyatını oyunlardan alıp götürmüş. Ancak bu şekilde daha uzun soluklu ve sağlam olmuş diyebiliriz. Geriye kalan tuşlarda yine sert ve kaliteli bir yapıda. Onlara diyecek çok da bir şey yok. Ekrana gelebiliriz artık. Dediğim gibi 4 inç boyutunda 640'a 480p çözünürlükte IPS bir ekrana sahip. Anbernic artık bu işi çözmüş durumda. Paneli kimden alıyorlarsa artık kaliteli IPS ekran kullandıklarını çoğu konsollar için söyleyebiliriz. Yine bu konsolda da gayet güzel, beklentilerin çok üzerinde bir ekran var. 4'e 3 formatta olması eski oyunlar için gayet güzel ancak daha büyük bir ekran olması da 16'ya 9 formattaki oyunlar için de ekran bölündüğünde bile hatırı sayılır bir ekran ortaya çıkartmasına sebep oluyor. Neden özellikle 16'ya 9 formattan bahsediyorum? Çünkü bu konsol ile PSP oyunlarında oynayabiliyorsunuz. H700 4 çekirdekli ARM Cortex A5 işlemci kullanan cihaz PSP'ye kadarki oyunların hepsini rahatlıkla çalıştırıyor. Birkaç oyun hariç. PSP tarafında ise God of War gibi zor bir oyunu bile 30 FPS çalıştırabiliyor. Bazen anlık FPS droplar olsa da genel olarak cihazın kapasitesini düşündüğümüzde güzel bir performans sunuyor diyebiliriz. Evet, aslında bu boyutlarda çok daha güçlü cihazlar var ancak bu cihazın 70 dolar gibi ücreti olduğunu, yani aslında bir adet yeni nesil oyun fiyatında olduğunu unutmamak gerek. O yüzden beklentileri doğru şekillendirmek lazım. Tabi sadece God of War değil, daha içerisinde yüzlerce hatta binlerce oyun bulunuyor. Özellikle eski klasikleri özlediyseniz müthiş bir konsol. Ancak işlemcisi sebebiyle birkaç tane güncel yapımda bulunuyor. Stardew Valley gibi. Aslında cihazı genel olarak düşününce sanki bu cihazın asıl amacı Stardew Valley çalıştırmakmış diyebiliriz. Aldığımdan beri Stardew Valley dışında girip de bir oyun oynamadım. Yaptığım testler dışında tabii ki. Stardew Valley tarzı birçok oyunda içerisine yüklenebilir elbette. Peki bunu nasıl yapacaksınız? İçerisindeki stok işletim sistemi olan Linux'u kaldırıp özel işletim sistemi kurarak. Bu şekilde hem konsol biraz daha performans artışına sahip oluyor hem de çok daha fazla oyun yükleyebiliyorsunuz. Bu haliyle de içerisinde yaklaşık 5000 adet oyunla birlikte geliyor. Eğer uğraşmak istemezseniz de yani yeteri kadar oyun bulunuyor. Dilerseniz şöyle oyunlara bir genel göz atalım.
Arayüze geldiğimizde ise artık alıştığımız Anbernic arayüzü bizleri karşılıyor. Ama dediğim gibi custom işletim sistemiyle daha özel bir hale getirebilirsiniz. Bu haliyle biraz kısıtlı da olsa temalar olsun, simgeler olsun özelleştirme imkanı az da olsa var. Yine önemli kısımlardan birisi de tabii ki şarj ve batarya. Cihazın 3200 mAh'lik bir bataryası bulunuyor ve bu da ortalama 4-5 saat kadar kullanım süresi sunuyor diyebiliriz. Maalesef hızlı şarj desteği bulunmuyor ancak cihaz taşınabilir olduğu için bir powerbank yardımıyla şarjla ilgili hiçbir sorun çekmeden cihazı kullanabilirsiniz. Sonuç olarak Anbernic RG40XXH benim uzun zamandır aldığım emülasyon el konsolları arasında en beğendiğim ve kenara kaldıramadığım konsollardan birisi oldu. Ama maalesef bu cihazın büyük bir aması var. Eğer birkaç ay öncesinde bu konsolu almak isteseydiniz size derdim ki kesinlikle böyle bir cihaz almak istiyorsanız bunu tercih edin, muazzam bir konsol derdim. Ama ne yazık ki ülkemizdeki değişen gümrük kuralları sebebiyle artık bu cihazı ülkemize getirmek öncesinde 70 dolardı. Yanlış hatırlamıyorsam kargo ücreti, vergisi derken yaklaşık 4000 lira gibi bir ücrete bu konsolu almıştım. Ama şu anda almak isterseniz artık 30 dolara düşürüldüğü için yurt dışından sipariş limiti, maalesef bu konsolun size gelmesi belki 10.000, belki 20.000, belki 30, devlet onu bilir artık, belki 100.000 gelebilir. Yani 100 bin liraya kadar çıkabilir. Tabii 100 bin abartı ama en kötü ihtimalle 10-20 arası bir şey ödeyeceğinizi tahmin ediyorum. O yüzden artık maalesef ülkemizde yaşıyorsanız, Türkiye'de yaşıyorsanız, yurt dışından sipariş verecekseniz bu cihazı getirmek bir hayli zor. Zaten artık doğru düzgün satışı da kalmadı. Satanlar da ülkemizdeki kuralı bilmiyorlar. O yüzden sizlere tek tavsiyem şu: eğer yurt dışına çıkarsanız veya yurt dışından bir akrabanız, bir arkadaşınız gelirse onlara aldırtabilirsiniz. Hem bu şekilde kargo ve vergi ücretini de ödememiş olursunuz. O şekilde sadece 70 dolar gibi ücreti olduğu için kesinlikle karşılıyor. Yaklaşık 2100 lira gibi bir şey yapıyordu zaten. O fiyatı fazlasıyla karşılıyor. Bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Dediğim gibi genel performans anlamında, kullanım deneyimi anlamında herhangi bir sorunu yok. Kesinlikle çok güzel bir cihaz. Ama bu vergiden kaynaklı, ülkemizdeki gümrük kurallarından kaynaklı Türkiye'ye getirmesi artık çok zor. Peki sizler bu cihazı beğendiniz mi? Bu tarz bir şey almayı düşünüyordunuz ve bu kurallar yüzünden alamadığınız oldu mu? Lütfen yorumlar kısmında paylaşmayı unutmayın. Ayrıca beni desteklemek için bu videoyu beğenip kanalıma abone olursanız da çok sevinirim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.